Merhabalar sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kova burçları, sizlerden sadece şöyle bir fincanıma doğru yüksek sesle niyetlerinizi söylemenizi istiyorum. Yüksek sesle söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün niyetinde neler göreceğiz, hep beraber izleyip görmüş olalım. Hadi bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açtık bakalım. Hayırlısıyla güzellikler olsun diyelim, dileyelim ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın dostlar ve fincanınızın içerisine bakın, bazı şeyler çok net çıkmış. Hepsini anlatacağız tabii ki. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir başlayalım sevgili kovalar. Evet. Kova burcu bir savaş gemisinde gibisin. Nereye gidersen git mücadeleni yanında götürdüğünü görüyorum. Yani sen zaten durağan bir durumda değilsin. Her zaman ileriyi düşünen bir yapın olduğu için sevgili kova burçları, yükselen kovalar ve hani burada bu şekilde savaş gemisinde olmanız her gittiğiniz yerde mücadeleci tavrınızla dikkat çektiğinizi gösterir. Hem mücadele ediyorsunuz hem yerinizi değiştiriyorsunuz. Her alanda mücadeleci yapıya sahip olduğunuzu bizlere gösteriyor burada. İşte siz o mücadeleyle her savaşı kazanmaya ve aynı zamanda ileriye dönük kendiniz için yatırımlar yapmaya bir fırsat yaratıyorsunuz ve bunu kendinizde zaten bir, şöyle söyleyeyim, bir vizyon haline getirmiş oluyorsunuz. Birine şu işareti yapıyorsunuz sevgili kovalar. Birine o işareti yapmanız, hani yaptığın şey çok yanlış. Hani bir olayı tasvip etmeme, bir durumu tasvip etmeme gibi durumlar olabilir. Birilerine karşı kızgınlığınızı gösterebilirsiniz. Uyarı mahiyetinde bir şeyler yapabilirsiniz. O yüzden ciddi uyarılarda bulunacağınız birileri olabilir ya da bana dokunmayın bak, bana dokunursanız canınız çok yanar. Bana dokunursanız bu durum hiç iyi olmaz dermiş gibi böyle bir parmak sallıyorsunuz sevgili dostlar. Ve burada yön okları görüyorum arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğinize dair bazı konularda fikir sahibi değilsiniz. Kafa karışıklıkları olmuş, yönlerinizde bazen şaşırmalar olmuş olabilir. Birileri sizi yanlış yönlendirmiş ya da size kendini yanlış tanıtmış olabilir. O kişiyle alakalı düşünceleriniz yerle bir olmuş olabilir. Bana bu şekilde kendini anlatmıştı ama tamamıyla farklı bir şey çıktı. Ortaya çok başka birisi çıktı diyebilirsiniz. Bir olayın akışına kendinizi atmışsınızdır. Bir bakıyorsunuz sonucu çok farklı olmuştur. Olabilir. O yüzden burada kafa karışıklığı yaratan ve yönünüzü akışından değiştirebilecek duruma sahip olaylar içerisinde olabilirsiniz sevgili kovalar. Dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Ve bir de arkadaşlar şu maddi alakalı, parayla alakalı konularda sanki bereketime nazar değdi diyebilirsiniz arkadaşlar. Harcamalar, yaptığınız harcamalar, aldığınız şeyler biraz göz önünde olmuş gibi ya da çok fazla konuşulmuş. O yüzden parasal konularda enerji kaybı yaşamış olabilirsiniz. Fakat bu durum hani sizin için ne kadar vakit sonra toparlanmaya başlar diyorsak Mayıs ayından itibaren parasal konularda bir toparlanma yaşarsınız diye düşünüyorum. Çünkü bana biraz 30'lu vakit gibi gelmiş. Yani bir ay sonrasına doğru gidebileceğini gösteriyor burada. Pervanesiz bir helikoptere binmişsiniz arkadaşlar. Şimdi pervanesiz helikopter nasıl uçacak? Uçamaz. Yani burada her şeyi yapmış yapmış ama en önemli şeyi unutmuş gibisiniz sevgili dostum. Her şeyi o kadar en ince ayrıntısıyla yaptım ki o kısmı atlamışım dediğiniz bir durum gerçekleşebilir. O yüzden her işinizi hızlı yapacağım, yetiştireceğim derken bazı şeyleri unutmamaya çalışın. Aynı bu şey gibi, pazara gideceğiz ama cüzdanı evde unuttuk. Yani olay bu gibi bir duruma dönüşebilir. O yüzden biraz daha dikkatli olmanızı istiyorum sizlerden. Dikkatli olursanız daha iyi olacaktır. Biraz daha hayal gücünüzü kullandığınız döneme girebilirsiniz. Biraz daha böyle nasıl desem bir mimar gibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bir şeyi yeni baştan tasarlamak, yapmak, yani hayal gücünüze inanacağınız bir dönemde olacaksınız. <coughs> Özür dilerim, yani erken kalktım arkadaşlar. Videoyu saat 7'de çekiyorum. O yüzden <clears throat> sesim çok çatallaşıyor. Kusura bakmayın lütfen. Sabah 5'te kalkıyorum ben. Ve sevgili dostum, hayal gücünü tasarlamaya, onu ortaya koymaya, hayal gücünün var olduğu yerde orada neyi kurgulamışsan hayatına geçirmeye çalışma gibi bir durum olacaktır. Biraz disiplinli davranacaksın. Bu konularda da disiplinlisin. Şimdi kova burçları biraz işkolik olduğu için eline aldığı her işi hakkıyla ve hatta hakkından da fazlasını yaparak ortaya koymak ister. İşte burada sevgili kovalar, sizler de hayal gücünüzün de ötesinde bir şeyler yapmaya karar vermiş gibisiniz. Burada 255 rakamını görüyorum. Burada bazı şeyler tamamlanmamışsa pozitiflik anlamında tamamlanmalar yaşayabileceğini bizlere gösteriyor. Bir tamamlanma, bir bütünü elde etme gibi durumlar olacaktır. 5 rakamı aynı zamanda bizlere evlatları gösterirken Evsel konularla alakalı mevzuları da ortaya çıkarabilir. İki rakamı ikinci ev bizlere Boğa burcunu da gösterir. Boğa burcuyla alakalı konularda birlik ve bütünlük sağlayabilirsiniz sevgili Kova burçları. Arkadaşlar şöyle biraz kalp ilişkilerini biraz daha böyle bir sonraya bırakmış gibisiniz. Önce para meselesini çözeyim, kalp ilişkisini de hallederim diyerekten biraz ötelemiş gibisiniz ama burada kendinizi de ötelemişsiniz. Biraz da böyle kendi yapmak istedikleriniz, kendi hayatınızla alakalı ne varsa bunları da ötelediğinizi gösteriyor burada. Biraz kendinizi hatırlamakta fayda var diyebiliriz sevgili dostum. Çünkü kendini unuttuğun yerde kendinle alakalı şeyleri çok boş vermişsin ki hani bazı şeyler mesela atıyorum sağlık konularını boş vermiş olabilirsin. O sağlık konularında hani ötelemek daha bir ciddi bir şeye yol açmış olabilir. Hani bu çok kötü anlamında demiyorum. Mesela dişiniz ağrıyordur. Çok ertelemişsinizdir. Dişiniz çürük olmaya yol açmıştır ve o dişinizi kaybetmenize sebebiyet vermiştir. Yani bu gibi şeyler olabilir sevgili dostlarım. Ve bir de arkadaşlar burada uzaktan birine şöyle bir bakıyorsunuz. Eski dost, eski sevgili, eski partner, eski iş arkadaşları gibi meselelerle alakalı şeyler sizin gündeminizde olabilecek durumlar olabilir. Eskiye dair ne varsa onları yeniden görebilme, onlarla yeniden iletişime geçme, onlarla yeniden konuşmak, belki karşınıza gelme, durduk yere sosyal medyanızda bir anda pat diye önünüze düşebilir. Bu gibi durumlarda olabilir. Ha, iletişime geçiyor musunuz? Evet, iletişime geçiyorsunuz çünkü karşılıklı bir konuşma gibi bir durum söz konusu olacaktır. Dalgalı saçlı bir hanımefendi var arkadaşlar. Elini bu şekilde yapmış. Hani bir şeye ya size karşı kendince bir şeyleri istiyor olabilir. İsterken ısrarcı davranabilir. O yüzden dalgalı saçlı bir kadının çok fazla ısrarcı tavırları sizi böyle sıkabilir. Çünkü kova burçları çok fazla böyle bir anda hani ne derler çok fazla bir konuya ısrar edilmesi, o konunun üstünde çok fazla durulması onu biraz sıkar. Aynı konular üzerinde durmak istemez. Her zaman bilgiyi, her zaman konuşmayı, iletişimi taze tutmak ister. Yenilik ister. Yenilikçi tavırları olduğu için Aynı şeyleri tekrar tekrar böyle dinlemeyi sevmez kova burçları. O yüzden bu konularda da biraz böyle irite olabilirsin sevgili dostum. Ve aynı zamanda burada şöyle söyleyeyim sizlere dostlar. Arkada bir tane ayakkabı görüyorum. Ayakkabının teki olmadığını görüyorum. Burada yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Mevcut ilişkinizle alakalı belki de yeni kararlar alabilirsiniz. Mevcut ilişkiyi değerlendirme altına alabilirsiniz. Sorunlarınız varsa bunları çözmeye çalışabilirsiniz. Eğer sorunlarınızı çözemiyorsanız orada bir değişiklik yapabilirsiniz sevgili kovalar. Dedik ya çok fazla sıkıntıya gelemezsiniz. Burada da aynı şekilde bu sıkıntılarla alakalı bir çözüm üretmeye çalışabilirsiniz. Ayı postu görüyorum ben burada. Ayı postunun üzerindesiniz arkadaşlar. Size güç gösterisi yapmaya çalışan kişilerin nasıl yerle bir olduğunu fark edeceksiniz. Güç gösterisi yapıyorlarsa tamam madem öyle o zaman kozlarımızı paylaşalım derken paylaştığınız kozlarda gerçekten sorunları kökten çözmüş olacaksınız. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Sizler de desteklerinizi verirseniz benim için çok güzel olur. Çünkü herkes emeğinin karşılığını almak ister. Beğeni yapmak, yorum yapmak, kanala abone olmak ücretli değildir. Onun da bilgisini söyleyeyim sizlere. Ve şöyle tabağımı da göstermek istiyorum. Tabağımı görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki fili gördünüz mü? Ne kadar net çıkmış. Fil var arkadaşlar. Fil, şans, uğur, bereket, bolluk demektir. Eğer evinizde fil figürü varsa, fil biblosu varsa muhakkak kapıya doğru çevirin. Çünkü kapıdan gelen bolluk ve bereketi alsın. Bir batıl inançtır ama tabii ki oradaki durum o şeyi çağrıştırmak, o enerjiyi çağrıştırmaktır. Bende de var. Ben hep kapıya dönük bir şekilde şey yaparım. Burnunun ucu kapıya bakar yani. Ve burada arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum sizlere. Bazı konularda sürekli tartışmalar yaşadığınız bir kişiyle bir konuda uzlaşmaya varacaksınız diyor burada. Bu da gönül ilişkiniz olacaktır. Yani gönlünüzle olan ilişkiniz tamamlanacaktır. Sonunda gönlüm oldu dediğiniz bir durum olacaktır diyor burada. Ve bir de elinizde bir sapan görüyorum. Hedeflediğiniz bazı şeyler, bazı noktalar var ve bir an önce hedeflerinizi vurmaya gayret edebileceğinizi gösteriyor.
Arkadaşlar ellerinizi dizlerinize bağlamış, şu şekilde bağlamışsınız dizlerinizi. Burada arkadaşlar bir nasıl desem birilerini dinleme durumuna geçiyorsunuz ve biraz da böyle masum olduğunuz bir anınız var. Masumiyetinizi birilerine gösterebilir ve birilerini dinleme gayretine düşebilirsiniz sevgili kova burçları. Ve diyorsunuz ki ben bazı şeylerde çok masumum. Hani dışarıdan göründüğü gibi değilim. Yani kova burçları çok heyecanlıdır. Çok heyecanlıdır. Heyecandan mesela konuşmayı çok severler. Yani o heyecanı kapılınca eyvah onu durdurmak çok zordur. Çünkü zaten zeka dediğimiz şey orada onun kendisini ifade edebilmesi için fazlasıyla bir şeyler yapabilmesini gerektirir. O yüzden burada sevgili dostlar ilk başta bir de dinleme, sonra savunma, sonra diyeceksiniz ki benim masumiyetimi görün, benim içimdeki çocuğu görmeye çalışın diyebilirsiniz karşınızdaki kişilere karşı. Aynı zamanda burada duvarları boyadığınızı görüyorum. Ev, hane konularıyla alakalı şeylerde bazı sıkıntıların üstünü boyuyorsunuz. Tam anlamıyla çözmüyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi boyanın altında işlenmiş bir şey, siz onu tekrar boyadığınızda tekrar kusacaktır. Duvar onu kusar. Hele ki alçıysa kusar yani arkadaşlar. Tekrar görünür hale gelir. O yüzden yapmanız gereken şey onu boyamak değil, temeliyle kazıp tekrar yeniden inşa edebilmektir. O yüzden lütfen yapacağınız şeylerde boyamak yerine onu kökünden halletmeye çalışın. Üstünü kapatmak bir işe yaramayacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar arkanızdan birisi böyle size bir dokunuyor, sonra kayboluyor. Sizinle sanki dalga geçiyormuş gibi bu kişiye sinirlenebilirsiniz. Hayırdır yani hem benden bir şey istiyorsun hem ortadan kayboluyorsun diyebilirsin. Ya da bir laf söylüyorsun ortadan kayboluyorsun. Bu tür şeylerde kızdığınız durumlar olabilir. O yüzden sizi bu şekilde oyalayan kişilere karşı böyle bir hadi bakalım sen yoluna ben yoluma diyebilirsiniz. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bana ne söyleyecek? Onun da yorumunu yapayım dilerseniz. Gözyaşlarım sel olmuş, soran olursa çok iyiyim diyorum diyorsunuz sevgili kovalar. Yani içinizdeki duyguları başkalarını göstermemeye gayret gösteriyorsunuz. Çünkü insanların sizin o anlarınızı kullanabileceğini düşünüyorsunuz.
Artık işime geleni duyuyorum, işime gelmeyeni duymuyorum ve istediğiniz kadar istediğinizi söyleyin. Ben artık vur patlasın, çal oynasın, hiç de umurumda değil diyebilirsiniz. Siz nereden bilebilirsiniz benim aklımdan geçenleri? Anlatsam bile sizler sadece kabınız neyse o kadar alıyorsunuz. Benim anlatmak istediğimi, benim yapmak istediğimi anlayamazsınız, bilemezsiniz. Sizde o kapasite yok diyorsunuz arkadaşlar. Ben artık hiçbir şeyi bilmiyorum sizin hakkınızda. Artık bu saatten sonra keyfim bilir kısmına gelmek istiyorum diyorsunuz. Bir derdiniz varsa bu saatten sonra bana anlatmayın. Gidin kime anlatıyorsanız anlatın. Artık hevesimi kaçırdınız. O kaçtı mı bir daha gelmiyor çünkü. Ve ben de artık sizinle alakalı hiçbir konuda heveslenmiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bir uyanış diyebilir miyiz derken bunun adı vazgeçmek diyoruz sevgili dostum. Sen artık bir şeylerden vazgeçtin. İnsanlardan, yapılardan, durumlardan, mesleklerden vazgeçiş sağladın. Bir şişe parfüm kadar mutlu edemeyen anlar vardır. Yani bir parfümün kokusu insanı ne kadar mutlu eder. Ben mesela çoğunlukla nilüfer çiçeği yağı ya da lavanta yağı çok kullanırım. Enerjisi çok iyi gelir bana. O yüzden hani sizler de kendinize iyi gelen kokuları kullanın. Başkalarından bir şey beklemek sadece beklenti, hani insanı üzdüğünü bilmenizi gerekir. Ve burada diyorsunuz ki artık şaşırmam derken yine yok artık dedirtecek hallerinizi görüyorum. Pes doğrusu, daha ne kadar ne yapabilirsiniz derken daha fazlasını yapabilmeyi beceriyorsunuz. Ama bundan sonra vur patlasın, çal oynasın, artık ben hiçbir şeye üzülmüyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz, istediğiniz gibi davranabilirsiniz diyorsunuz. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji, size bir ne verecek? Bir işaret kartı verecek. Bakalım hangi bir işareti verecek sizin için. Onu da yorumlayalım isterseniz. Lütfen kendiniz için bir tane kart seçin sevgili dostum. Bakalım hangi kart sana ne anlatacak? İlk kartta başlayalım. Beklediğin haberler olumlu olarak gelebilecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mavi rengi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki mavi taşlı kolye, mavi taşlı bir şeyler yapmanıza gerek yok. Mavi renkli ürünler de kullanabilirsiniz. İkinci kartı seçenler içinse sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normaldir. İmkansız gibi görünse bile affedici ol ve yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini de unutma.
Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilirler. Üçüncü kartı seçenler içinse başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle ve sen kendine sahip çıkmazsan, koruyamazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını korumaya çalış. Sen önce ben demeyi öğren. Daha sonrasında başkalarına bakarız. Ve sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.